EcoTürk Enerji, Türkiye'nin en büyük firmalarını güneş enerjisiyle buluşturmaya devam ediyor. Ülke genelinde birçok firmanın güneş enerjisine dönüşümünde imzası bulunan EcoTürk Enerji, son olarak Türkiye'de bir ilke imzasını atmıştır. İplik üretimiyle Türkiye'nin ilk 500 sanayi kuruluşları arasına giren BİSKA Tekstil'in Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan fabrikasının kendi öz tüketimi için kullanmak üzere yapımına başladığı ve ülkemizin tek parselde en büyük güneş enerji santrali projelerinden birini EcoTürk Enerji İşbirliği ile hayata geçirmiştir. EcoTürk Enerji'nin Ankara Anadolu Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan 6000 metrekare kapalı fabrikasında son teknolojiyle ürettiği ECTsolar 550 volt transparan panellerle tamamlanan projede 94 bin adet panel kullanılmıştır. Bu panellerle yıllık 90 milyon kilowatt saatten fazla elektrik üretilecektir. Tüm dünya sertifikalarına sahip EcoTürk Enerji'nin TÜV kontrolünde ürettiği paneller 550 volt ve üzeri enerji üretimi yaparak BİSKA Tekstil'in öz tüketimini karşılamaktadır. Ülkemizin en büyük sanayi kuruluşlarından biri olan BİSKA Tekstil'in Niğde Organize Sanayi Bölgesi'nde kurduğu yeni fabrikasının öz tüketimini karşılamak amacıyla EcoTürk Enerji ile yeni 50 megawattlık sözleşmeyi imzalamış olup 2024 yılının son çeyreğinde bu değerli projeyi de BİSKA EcoTürk Enerji İşbirliği ile hayata geçirmeyi planlamaktadır. EcoTürk Enerji bu projede de kaliteden ödün vermeden dünya standartlarına birinci sınıf üretim yapmıştır. EcoTürk Enerji olarak BİSKA Tekstil'in gerçekleştirdiği bu değerli projenin çözüm ortağı olmaktan gurur duyuyoruz.